Sabahki halimizden eser yok şimdi. Çünkü sabah bu işi öğrendik. kırk dokuz günde T Y T Matematik'te oran orantıda soru avcısına geldik. Oran orantı birin hatta soru avcısı. Yani en temelindeyiz olayın. Ama gelirse buradan nasıl sorular gelir? Elimde muhteşem, efsane, çok güzel sorular var. Şimdi onları çözeceğiz beraber. Grand Tuvalet'ten geçtik, yazdık moda nasılsın? <laughs> Gönder. Gö- Anam gelmedi ha, geldi. Gönder gelsin hocam dedim. Ne yapacağız seninle birlikte? dört tane burada güzel soru var. Hangi sorular güzel? üç numara yakıyor, yakıyor abi bak. üç numaralı soruyu yakıyor gerçekten. Yalnız kalemimde bir problem var. Azıcık bekleteceğim. Hiç sen merak etme, Mehmet Hoca hemen ayarlayacak. Sen rahat ol. Rahat ol diyorum. Tamamdır, aradım, ayarladım. Sonrasında dördüncü soru güzel. Dördüncü soru çok güzel. Beşinci soru tam bir zaman hırsızı. Altı fena değil. Zaten buradaki yedinci soru da yine bizim kitabımızdan bir soru. Onu da ben çözeceğim yine. Şimdi gelsin bakalım birinci soruyla başlayalım bakalım sorumuz nasıl bir soru. Bir kümesteki tavukların ayaklarının sayıları tavşanların ayaklarının sayılarına oranı üç bölü dörttür. Şimdi bizim kümeste ne olsun biliyor musun? Tavuklar olsun. Tavuklara x tane diyelim. Tavşanlar olsun. Bu tavşanlardan da y tane olsun. Tavukların ayak sayısı iki x'tir. Tavşanların ayak sayısı dört y'dir. Bunu biliyorsun. Dur. Biliyorsundur. Ayaklarının sayıları oranı yani iki x'in dört tane y'ye oranı kaç geliyormuş? üç bölü dört geliyormuş. Ufak bir sadeleştirme. Bir kere bunlar gider. Ben bu ikiyi bakın bu tarafa atacağım. Başka hiçbir şey yapmıyorum. X bölü y eşittir üç bölü iki. Var mı itiraz? Yok. O zaman hepsinin yanına k koydum. Herkes karşısındakinin k katına eşittir. Yani bu arkadaş üç tane k'ye, bu arkadaş da iki tane k'ye eşit arkadaş. Kümesteki toplam hayvan sayısı kırktan fazla. Kümesteki toplam hayvan sayısını nasıl bulursun? X'ler üç K tane, Y'ler iki K tane. Toplam hayvan sayısının kırktan fazla olması demek üç K artı iki K büyüktür kırk demektir. Tamam hocam, buraya kadar da anladık. Buna göre sınıfta, <laughs> sınıfta ya bazen hayvanlar diye böyle tabir kullananlar oluyor herhalde, o yüzden yapmışız. Bu yüzden kümeste, kümeste, kümeste en az kaç hayvan vardır, tavşan vardır diye sormuş. Şunları topladığımda burası ne geldi? beş G geldi. beş G büyüktür kırktan, K değeri büyüktür sekizden. Bakın bizim katımız sekizden büyük olacak. En küçük değerini sorduğuna göre ben K'ye yazabileceğim en küçük tam sayı değerini aldım geldim. K kaçtır o da dokuzdur. O zaman tavşanların değerini bulmak için üç kere dokuzdan yirmi yedi yazarım. Ee, özür dilerim, tavukların değerini bulmak için iki K'de K dokuz olduğuna göre iki kere dokuz on sekizde tavşanların değeri olur. Biz en az kaç tavşan vardır? on sekiz tane tavşan vardır dedik, noktayı koyduk. Geldik ikinci sorumuza. Güzel bir soru aslında. Çözdün mü sen bu soruyu? Lütfen bu soruyu bir dener misin? Üçüncü soruyu ben çözeceğim. Orayı bana bırak. Gerçekten sert bir soru. Orada üreteceğiz. Hani her şey anlatılmaz. Bazen senin üretmen gerekir. Üçüncü soruda o olacak, günün efso sorusu. Ama önce iki. Sayı doğrusu üzerinde A ve B noktaları verilmiştir. A'nın sıfır olan uzaklığının bire olan uzaklığına oranı üçtür.
A'nın sıfıra olan uzaklığının bire olan uzaklığına oranı üçtür. Yani burası üç x'e hocam buradaki mesafe x'tir. Niye? Sıfıra olan uzaklığının bire olan uzaklığına bölüyorsun. Cevap üç çıkıyor. Anladın mı burada yazdıklarımı? Anladım hocam, süpersin. B'nin ikiye olan uzaklığının bire olan uzaklığına oranı iki bölü üçtür. B'nin ikiye olan uzaklığına iki y dersem, bire olan uzaklığına üç y dersem bana şunu söylüyor. ikiye olan uzaklığının bire olan uzaklığına oranı iki bölü üçtür. Yani ikiye olan uzaklığı ikiye, bire olan uzaklığı üçe oranladığımızda cevap ne gelecek diyor? iki bölü üç gelecek diyor. Bakın ne diyorsa doğru mu yazdım yanlış mı yazdım diye teyit ettim. Yani sen de sınav anında karşına böyle bir soru geldiğinde öncesinde bir teyit et. Ardından A bölü B oranını soruyor. Ya nasıl bulacağız A bölü B oranını derken aklıma şu geldi benim. Bakın buradan burası bir birim, buradan burası da bir birim. Yani buradaki uzaklık buradaki uzaklığa eşit mi güzel kardeşim? Eşit hocam. Eşitse ne derim? Bak buradan buraya kaç x demişim. Takip et dikkatle. dört x demişim. Buraya ne demişim? üç iki daha beş y demişim. Allah! Yine oran orantı. Yine işin temel felsefesi. Bakın bir problem sorusu dersin ama yine oran orantıya çevir. Temel kavram sorusu dersin, özür dilerim. Herkes karşısındakinin K katına eşittir. Olmazsa olmaz kuralımız budur arkadaş. Y dediğimiz şey kaça eşit? dört K'ye eşit. Tamam, bunları yazdım hocam. A'nın B'ye oranı. Şimdi ben A'yı nasıl bulurum? Bakın buradan gidiyorum A'yı bulacağım. A dediğim şey kaç tane X'e eşit? üç tane X'e eşit. X dediğim şey neye eşit? beş G eşit. üç kere beş on beş G. Harikayız. B'ye geldim. B buradan burası dört X, üstüne de üç Y gitmişim bak. dört X artı üç tane de Y'ye gideceğim. Anca bulacağım B'nin değerini. Değil mi? Evet hocam. Hadi gel. dört çarpı beş K artı üç çarpı dört K. dört kere beş yirmi, on iki daha otuz iki K yapar. Biz A'nın B'ye oranı, yani A on beş K, B otuz iki K. Abi harika sorusun sen ya. Vurdum cevabı Edirne seçeneğine ama çok güzel soruydu. Gerçekten eli öpülesi güzel bir soru mu? Daha güzeli var elimde. Gerçekten devreleri yakacağımız, beyin devre yakan güzel bir soru daha. Şöyle sadece alsam bayağı yaklaşıyor muyum? Yaklaştım ama sığamadım ya. Sığamadım, hiç sığamadım, sığamadım. Hani pist dar geldi. Pistimiz genişmişim, biraz daha iyi. Net gözüküyor değil mi? Çözüyorum o zaman. Ben biraz böyle sola mı kaymışım? Şöyle azıcık. Yukarıda A B C kapları verilmişti. Burada yapacaklarımı dikkatle takip et. Bu soruyu çözen EFSO soruyu çözmüş olur. Bu soruyu çözen bordo berelidir. Bu soruyu çözen astronottur, zıplayarak gitmesine gerek yok. Biz direkt onu Mars. Ne anlatıyorsun hocam? Ya bak bu soruyu çözdürsen çok değerli. Çünkü sen ürettin bu soruda bir şeyi. Yapamadım hocam, şimdi benim morallerimi bozuyorsun ama diyen tayfa. Hayır. Zorlandın, çözemedin ama uğraştıysan değerli benim için. Uğraşmadıysan hiçbir harbi kıymeti yok benim için. Uğraştım hocam, çıkmadı. Delikanlı gibi söyle bunu. Uğraştın, çıkmadı.
Peki ne yapman gerekiyor? Yol gösterelim, fikir açalım, zihin açalım sen de ki sonraki soruları çözebilme ihtimalini artıralım. Bu işler böyle çözüm yolları izledikçe ha böyle taktikler de yapabilirim diyeceksin diğer sorularda. A kabının bir bölü dördü su ile doludur. Ya A kabını şöyle düşünebilir miyiz? Hocam tamamı dört x, bu kadarı suyla dolu. Evet, A kabındaki suyun tamamı. A kabındaki suyun tamamı A'nın dörtte biri. Yanlış mı yazdım, doğru mu yazdım? Teyit et beni, A bölü dört. Doğru yazdın hocam. B kabının üç bölü dördünü dolduruyor. Yani A'nın dört A bölü dörtlük kısım B'nin üç bölü dördüne eşit oluyor. He, daha güzel yazayım bak. üç B bölü dörde eşit oluyor. Bunu yazabiliyor olman gerekiyor. Burası inanılmaz değerli, şu an yazdım. Anlayabildim mi dedemi? Anladım hocam. Bunu yazdım, bu kenarda bekliyor. A kabındaki suyun iki bölü üçü. A kabında zaten A'nın dörtte biri kadar su vardı. Bunun da diyor iki bölü üçü. Ne diyorsa onu yazıyorum. C kabının tamamına eşittir. Bakın C kabına eşittir. Ya ben şuradaki oranı tamamlamak istiyorum. A bölü dört var. üç B bölü dört var. Arkadaş buraya bir şey yazalım ya. Ne yazacağız bekle. Bu sayı istenmeyen bir sayı. Karşıya nasıl geçer? Bölü olarak geçer. Yani A bölü dört ifadesi üç C bölü iki eşittir. Getir onu buraya yazalım. üç C bölü iki. Olay bitmiştir efendim. Bakın biz orantıyı elde ettik. Üçlü bir eşitlik elde ettik. Kim eksik? Orantı sabiti eşit. E- eksik. Harikasın dostum. Fakat orantı sabitini direkt K alırsan doğru olur, yanlış olmaz ama sen uzatırsın içi. Bakın B'nin önünde üç var, C'nin önünde üç var, A'nın önünde bir var. bir, üç, üç. Nerede buluşur? üçte buluşur. Neyini alıyorduk? O kekini. Ama bir tane soru çözdün hocam geçen ders. Bir tane çözdüm ama anlattım bunu. Buranın ne kadar değerli bir yer olduğunu. İnanılmaz güzel bir soru. Yola devam ediyorum. Şimdi A'nın kaç tane K'ye eşit olduğunu bulacağız. Bakın A bölü dört üç K'ye eşitse içler dışlar yaptım. A dediğim değer on iki K'ye eşit. Geldim B değerine. İçler dışlar yaptım. üçler birbirini götürdü. dört K'ye eşit. C değeri üçler birbirini götürdü. İçler dışlar yaptım. iki K'ye eşit. iki K yalnız iki ile K böyle yapıştılar birbirlerine. Şimdi güzel oldu. Buna göre tamamen doldurulan B ve C kapları. B'yi tamamen doldurursan dört K. C'yi tamamen doldurursan iki K. Suyun tamamı boşalan A kabına dökülürse. Bakın burada X dört X yazmıştık. Yalanmış buralar. Geç bunu. A kabının tamamı kaç K? dört K. Bunları diyor doldurduk. Bunun içine döktük. dört K buradan, iki K buradan. Buraya ne kadar K döktüm? altı K döktüm. E A kabının kaçta kaçı boş kalır? Bir dakika ya. altı K'si doluysa, on iki K'si tamamıysa altı K'si boş kalır. Tamamı on iki K'dir. Biz bunları oranladığımızda bir bölü iki doludur veya bir bölü iki boştur diyebilirsin. Bunun mantığı burada yatıyor. <laughs> Çok tatlı bir soruydu ya. Bence harika bir soruydu. Kimler çözdüyse helali hoş olsun. Ama onu çözmek demek illa bunu çözebileceksin demek değil.
Çok sert bir soru abi bu da. Gerçekten sert bir soru ama oran orantıda artık böyle zirveye oynama sorusu bu. yüz kırk kişilik bir sınıfta yapılan sınavda öğrencilerin A tanesi bir, B tanesi iki, C tanesi üç, D tanesi dört, E tanesi beş. Şurası E olacak, ufak bir düzeltme yapıyorum. Geri kalan öğrenciler ise o gün sınava girmiştir. Girmemiştir, özür dilerim. Tamam, bunlar girenler. Buna göre sınava girmeyen öğrenci sayısı kaçtır? Bakın A artı B artı C artı D artı E artı bir de ne var elimizde? Sınava girmeyenler var. Girmeyen. Cevap eşittir. Kaç çıkmış? yüz kırk çıkmış sınav sınıf mevcudatı. Mü, mü, müfredat. Müfredat olur mu lan? Mevcudu mevcudu. Nesi konuşuyorum ben? Sınava girmeyen öğrenci. Gülme. Gülme. Sınava girmeyen öğrenci sayısı en az kaçtır? Ben burayı ne seçeceğim? En çok değerini seçtiğim an hocam ben bu soruyu çözerim. Haklısın. O zaman çözersin. Peki ne yapacağız? A bölü B kaça eşit? üç bölü dört orantı sabiti. Herkes karşısındakinin nesine eşitti? K katına eşitti. Gelin yazalım. A dediğim değer üç K'ye, B dediğim değer dört K'ye eşit. Bakın araya çizik attım. Farklı bir orana geçtim. Dedim ki A dediğim değer üç K'ye, B yok burada, C var, uydurma hocam. C dediğim değer dört K'ye eşit. Çizik attım, diğer orana geçtim. C dediğim değer üç K'ye, D dediğim değer dört K'ye eşit. Çizik attım, diğer orana geçtim. Şunları aldım. C dediğim değer üç K'ye, E dediğim değerse dört K'ye eşit. Bir dakika dedim, bir dakika, böyle olmaz. Olmaz. Neden olmaz? A burada da var, burada da var. Eşit mi? Eşit, bir problem çıkarmıyorlar. Ama C burada dört K, burada üç K, burada üç K. Olmaz. Hatırlıyor musun? Bir önceki derste anlattım bunun mevzusunu. Dedim ki iki tane farklı e, yerde C'nin adı geçiyor, B'nin adı geçiyor ve farklı değerlerle geçiyorsa sıkıntı var. Bunlar aynı olmak zorunda. Nasıl aynı olabilirler hocam? Bakın bu dört, bu üç nerede buluşur? on ikide buluşur. Bunu dörtte, bunu üçte. Ama arkadaşını da üçte. Ama arkadaşını da dörtle çarpacağım ki orantı bozulmayacak. Burada üç K var. Arkadaş o da on ikiye gitmek zorunda. O zaman arkadaşını da dört K ile çarpacağım. Bakın A burada nereye gidiyor? üç kere üç dokuza gidiyor. Olmaz. Hata yaparsın. A'yı burada dokuza götürmek zorundasın. Bakın A burada dokuz K. B burada on iki K. A burada dokuz K. A'lar, B'ler, C'ler her yerde aynı çıktığı an, bu cümle çok önemli lütfen. Başka bir şeyle ilgilenme lütfen, beni dikkatle dinle. Dediğimiz gibi bu ders de çok önemli. on altı aynı çıktığı an hiçbir problem yoktur. Amacımız hepsini aynı çıkarmak. Şimdi A'lara bakıyorum kaç K çıkıyor? Her yerde dokuz K dokuz K çıkıyor. B'lere bakıyorum kaç K çıkıyor? on iki K çıkıyor. Zaten tek bir yerde var. C'lere bakıyorum on iki, on iki, on iki çıkıyor. Süper, demek ki doğru ayarlamışım diyorum. D'lere bakıyorum on altı K zaten bir yerde geçiyor on altı K. E'ye bakıyorum bir yerde geçiyor on altı K'ye eşit. Dedim ki gel bunları toplayalım arkadaş. Niye? A artı B artı C artı D artı E lazım bana. Hepsini tek cinsten yazacağım ben.
iki. Ya dur ya bir dakika. Şurasına geldi otuz iki geldi. Burasına geldi yirmi dört geldi. Burasına geldi dokuz geldi. yirmi dört dokuz ne yapar? otuz üç yapar hocam. otuz üç otuz iki ne yapar? otuz beş K yapar hocam. Şimdi gelsin fasulyenin fayda kısmı. otuz beş tane K. Sınava girmeyen öğrenciler toplamı kaç yaptı? yüz kırk yaptı. Şimdi ben buradaki soru işaretinin en az çıkmasını istiyorum. Buranın ne seçecektik? En çok seçecektik. O zaman K'ye değerler verelim. K'ye bir verirsem otuz beş olur. K'ye iki verir. otuz beş mi lan? İşlem hatası yaptık sanki orada. otuz üç, otuz iki daha otuz bir. Efendim? Efendim ne dedin hocam? altmış beş olmasın o. altmış beştir o. K'ye bir verdim altmış beş. İşime gelmez. K'ye iki verdim. Aha geliyor bir şeyler. iki verince iki kere beş on. Elimde var bir. iki kere altı on iki. Bir de elde ne yaptı? yüz otuz yaptı. yüz otuzu karşıya attım. Soru işareti. Minimum kaç çıktı? on çıktı. Bakın hangi sayıyı denerseniz deneyin ondan daha küçük bir sayı bulamıyorsun. K tam sayı olmak zorunda. K tam sayı olmak zorunda. Tam sayı olmazsa sıkıntı var çünkü. Buraya kadar bir problem, buraya kadar bir sıkıntı, dert var mı? Bence harika olan şu iki soruyu ard arda efso diyebileceğim iki soruyu bitirdim. Bu da tam bir zaman hırsızı soru. ÖSYM'nin sevdiği tarzda bir soru. ÖSYM zamanınızı çalmaya bayılır. Biz çaldırmayacağız, hızlı çözmeyi de öğreneceğiz. Dairesel grafikler iki gruba ayrılan öğrencilerin çözdükleri soru sayılarının dağılımlarını göstermektedir. Bakın ikisi de dairesel grafik, açılar var ama biz ne yapacağız? Diyeceğiz ki A grubu ve B, yani iki grup varsa örneğin burası X grubu olacak benim için, burası Y grubu olacak. Bunun ne anlama geldiğini söyleyeyim. Yağmur mesela yüz yirmi derece. Çözdüğü soruların dağılımı. Hayır, yüz yirmi x, burası yüz x, burası seksen x, burası altmış x düşünülecek. Bu da bir daire. Bu da bir daire ise bu da farklı bir daire olduğu için buna farklı bir değer vermek zorundayım. Bunlar yüz otuz beş y tane, bu da otuz y tane soru çözmüş olsun. Derecelerden kurtuldum. Her birinin çözdüğü şeyi X cinsinden ve Y cinsinden yazdım. Ama keşke bunlar birbirine eşit olsaydı. Eşit mi? Değil. Nereden biliyorum? Çünkü şuradan. Birinci grupta Sıla, ikinci grupta Ahmet'in çözdüğü soru sayıları birbirine eşittir. Sıla, bir dakika bir şey yok, tamam. Sıla'nın çözdüğü soruya bakıyorum. yüz x. Hemen yazdım şuraya. yüz tane x eşittir. Ahmet'in çözdüğü soruya yüz elli y yazıyorum. Tamamdır. Bakın sıfırlar gitti. ona pardon beşe böldüm iki, beşe böldüm üç. Şuradan ne geldi? iki tane x eşittir üç tane y geldi. Bakın bu eşitliği kullanınca x ile y arasında aman yarabbi yine orantı. X eşittir üç tane k, y eşittir iki tane k gibi bir değer eşit. Artık k cinsinden yazabiliyorum. Reyhan'ın çözdüğü soru sayısı. Reyhan altmış x. altmış tane x yani altmış çarpı üç k'den ne yaptı? yüz seksen k yaptı. Ömer'in çözdüğü soru sayısı. kırk beş y. kırk beş çarpı y'ye biz iki k dedik. doksan k yaptı. Biri doksan, biri yüz seksen. Diğerinin iki katı. Doğru mu? Doğru. Geç.
Ömer ve Samet'in çözdüğü soru sayılarının toplamı. Ömer, Samet yüz otuz beş pardon yüz otuz beş Y, kırk beş Y daha ne yapar? yüz otuz beş, kırk beş, yüz seksen Y yapar. Bir dakika, biz Y cinsinden yazmayacağız. Herkesi K cinsinden yazacağız. Ne yaptı? üç yüz altmış K yaptı. Yağmur'un çözdüğü soru sayısına eşittir. Yağmur yüz yirmi X yaptı, dikkat et. X'i ne cinsinden yazdık? üç K cinsinden. üç yüz altmış K, üç yüz altmış, üç yüz altmış eşit çözdüler mi? Bingo. Yola devam. En çok soruyu Yağmur çözdü. Yağmur tek başına üç yüz altmış K çözdü. Bakıyorum etrafa, Y'lerde, X'lerde K'leri yerine yazsam dahi. Mesela bak burada yüz elli Y var hocam. Tamam da Y'nin yerine iki K yazınca burası üç yüz K yapar. üç yüz K mi büyük, üç yüz altmış K mi büyük? En büyük kim? En büyük Yağmur. Üçü de doğru. Alayı da doğru. Cevap Edirne. Çok tatlı soru abi ya. Gerçekten tam bir Ö S Y M sorusuydu. İşin içerisine grafik de girince Ö S Y M bayılıyor. Oran orantıda acaba özellik mi kullanacağım diyebilirsin bu soruda. Hocam ama halbuki sen dedin ki özellik soruları fazla gelmiyor. Gelmiyor. Gelmiyor ama bu soru da özellik sorusu değil. Ama hocam başka nasıl çıkacak? Bakın B var, nasıl kurtulacağız? Ya şunu denedim mi? Bakın bunu Tonga'ya düşürebilir diye yazılmış bir soru bu senin. Sınav anında seni Tonga'ya düşürüyor. Ya bu B'den nasıl kurtulacağım, bundan nasıl? Yap bir içler dışlar bakayım bana. iki kere beş. Direkt versem yapardın. A ile ve C ile ilgili direkt oran versem sen derdin ki bana hocam bu soru çok kolay. Kek. Kek de böyle verince ne oluyor? iki tane A, on tane B, iki kere dört sekiz tane C. Dedim ki ene bunlar gitti ya. Gel bakayım sen buraya. sekiz tane A. Git bakayım. Gel bakayım. üç tane C. Herkes karşısındakinin K katına eşittir. A dediğim şey sekiz değil üç K'ye eşittir. Bakın bu karşısındakinin K katına eşittir'i sadece bugün benden duymayacağım. Belki de A Y T matematiği de benden dinlersen orada da birçok yerde duracaksın. Ve diyeceksin ki böyle çok kolay çözülüyor bu sorular. Böyle daha güzelsin. Ya gel bana sahici sahici ya da anca gidersin demiş zaten Tarkan. Bizim bu konuyu benden dinledikten sonra demiş olabilir. Ey Tarkan, sana buradan sesleniyorum. Çözebilir misin artık bunu? Espri yapacağım diye bazen çok zorluyorum. Hani sonuna kadar gidiyorum ama gelir mi? Zorlasan da gitmiyor. Gitmiyor abi, gitmiyor. Olmuyor bazen. Özür diliyorum kulaklarınızda geçici sağırlığa sebep olduysam. iki A, üç K çarp. Ben bildiğim işi yapayım abi. C nedir? sekiz tane K'dir. Topla bunları diyorsun. Aşağı inim. Bakma bana öyle ya. Senin de hiç mi böyle kötü espri yaptığın an? Sizin kadar çok <laughs> olmadı hocam. Tamam, hak veriyorum. Şuradan da üç K, yukarıdan on dört K.
Aşağıdan beş G on dört bölü beş doğru cevap D seçeneği. Günün son sorusu ve kitabımızdan güzel bir soruyla nokta. yirminci gün ÖSYM sorar. on birinci soru değildi bu ya. Bu eski formatta kalmış. Hatırlayamayacağım kaçıncı soru ama sen bulup bulabilirsin bu sefer. Ara, tamam ya tamam, seni mi kıracağım? İlla bak illa ne kadar beleşçisin sen ya. Bir aç kitabı bir bak efendim kaçıncı soru bir kendin. Yok hocam illa sen söyleyeceksin. sekizinci soru al ÖSYM sorar testinde sekizinci soru. İlla baktıracağım bana. Hocam sen de yazsan ne olur oraya? Ya olur da bazen gözden kaçıyor işte. Dert yandım sana. Bıdı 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 veriliyor. A B C bir tam sayı, A B C toplamının en küçük tam sayı değeri nedir? Bakın burası zorlaştırıyor soruyu. Yoksa şuraya baksan ne dersin? Hocam bu içler dışlar çarpımı yap bakayım bana, yaparım sana. A artı B eşittir iki ile çarptım yirmi altı C eksi B. Hiçbir şey gelmez buradan. Gelir mi lan yoksa? Bir dakika. on üç B, on üç B olur mu öyle? Şurasına geldi. on üç tane B geldi. Yanlış mıyım ya? Bir dakika. on iki, yirmi altı C eksi on üç B tamamdır. Sen buraya git bakayım. A artı on dört B eşittir yirmi altı C. En fazla bu olur. Buna geldim. İçler dışlar yaptım. A eksi C eşittir B. Hmm. A B C'nin toplamı soruluyor. Kardeş sen bir git bakayım karşıya. A eşittir ne geldi? B artı C geldi. Bir dakika ya. Biz onu buraya yazsak. B artı C artı on dört B eşittir yirmi altı B. Bir dakika, herkes B, herkes C. Harika gidiyoruz. Şu ikisini topladım on beş tane B. Karşıya attım yirmi beş tane. Bir dakika. Burası C olacak. Özür dilerim. Şurası C olacak. yirmi beş tane C. Sadeleştirdim beş. Sadeleştirdim üç. Hmm, üç tane B. beş tane C. Allah, yine aynısı, yine aynısı. Herkes karşısındakinin K katı. B eşittir beş K. C eşittir üç K. Bak burası beş K, burası üç K. Toplamını yaptı sekiz K. A eşittir ne yaptı? Ne olsa beğenirsin sekiz K. Daha da küçük olamazlar. Bir toplayalım bakalım. sekiz, üç, on bir, on beş daha, on, pardon beş daha on altı K. K'ye burada verebileceğim en küçük değer bir olduğu için alabilecekleri en küçük değer on altıdır dedim yalnız. Gerçekten bu bölüme özel çok lezzetli sorular çözdük ama ben senin fikrini de merak ediyorum. Yani bugün çözdüğümüz sorular içerisinde sence en güzeli hangisiydi? Seni en çok zor... Ben üç numara diye düşünüyorum. Tam bir ÖSYM formatı sınav anında gelse eller ayaklar titretebilir ama bizde artık titremez. Biliyorsun e, gönder gitsin sorumuz var. Her zaman olduğu gibi gönder gitsin sorusunun çözümlerini senden bekliyorum. Hemen yorumlar kısmına inip yazıyorsun. Onları sabitliyoruz bildiğin gibi ve günün en güzel anına geldik yine seninle birlikte takvim karalayacağız. yirminci gün oran orantı birinci dersimiz bitmişti. Şimdi ikinci derste ÖSYM sorar soruları çözüldü, oran orantı iki. Doğru orantı ters orantıyı anlatacağım. Problemler mecrasına artık derinlemesine girmiş olacağız. Bir sonraki derste görüşene kadar iyi çalış, çok çalış. Kendin için çalış, hedeflerin için çalış.